İçin anne babalar da burada ne yapacak? Çocuklarını genç iken, çocuk yaşta yetiştirecek. Şunu demesin, çocuğum büyüsün, kendi tercihini kendisi yapsın, açılmaya, kapanmaya kendisi karar versin, hangi okula gideceğine kendisi karar versin. Bu çok yanlış bir düşüncedir. Sen diyorsun ki yavrum şurada ateş var, şurada da su var. İstediğine gidebilirsin. Ya çocuğun ateşe doğru gitse sen bu dünyadayken razı olur mu? Gidersin çocuğu oraya gitme diye kolundan çekersin. Ya ahirette de aynı. Ateş cehennem, diğeri cennet. E çocuğuna niye ister cehenneme git ister cennete git diyorsun ki? Çocuğu cennete götürecek ilim öğretsen, amel işletsen daha iyi değil mi? Yazık değil mi senin evladına? E dünyada elini sobaya uzatmaya razı olmuyorsun. Ateşe dokunacakken elini çekiyorsun, eline vuruyorsun çocuğu. Ama ahireti için öyle görmüyorsun. Yazık değil mi evladım? Neden böyle? Çünkü